Arkadaşlar merhaba, bugün Beşiktaş Fenerbahçe maçı yapacağız. Biz Beşik, ben Beşiktaş olacağım. P E S, P E S oynayacağım. P E S oynuyoruz şu anda. Bu bir oyun videosudur, haberiniz olsun. Ee, yani çok oyalanmadan geçelim. Normalde G T A videosuna gelecekti ama gelmedi. İş, işte sorunlar falan çıktı, o yüzden yapamadım. Kadrolar böyle. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi hadi başlayalım.
Ve başladık. Beşiktaş Fenerbahçe'ye karşı.
Güzel bir derbi olur inşallah.
Rakiplerin
Immobile, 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 Immobile.
gördü. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Yağmurlu havada Beşiktaş koşuyor.
Bir süre kalacaklarını puanı geride kaldılar.
Beşiktaş, aş. Ne oldu lan Fener?
Beşiktaş kendinden gayet emin.
Fener'in ayısından koyduk.
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Ne oldu lan?
Beşiktaş karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu.
Fener.
Büyük öneme sahip bir gol.
Rafa Silva.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak
Rafa. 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 O açıdan bir atıyordu Rafa Silva.
müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Rafa Silva. Immobile. Hadi alalım. Gedson. Helal, helal. Helal. Rasist.
Rashica,
Şimdi hadi. Ortaya at. Şimdi ay. Rafa koş Rafa, alırsın Rafa.
İrfan Can Kahveci. Evet, erken gelen bir gol.
Talisca. En-Nesri.
Evet, skor.
En-Nasiri. En-Nasri.
İrfan Can Kahveci.
Ne oldu lan İrfan?
Gedson.
Gedson Fernandes.
Immobile. Hemen müdahale etti. En-Nesyri. Joao Mario. Şimdiden bir golün mimarı. Gedson.
Gedson Fernandes. Masuaku.
Masuaku.
Masuaku. Masa Immobile. Immobile. Son anda müdahale.
Oldular resmen. Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar.
Skriniar'dan.
Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Immobile ikinci gole çok yaklaştı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Joao Mario çok uzağa bakmıyor.
Immobile.
Tam ortaya şansını deniyor. Arkası gelecek.
Rafa, Rafa Silva tekte vuruş gol. Rafa Silva.
Coştular resmen. Durulan fil diyorlar. Rafa Silva fırsatçılığını konuşturuyor. Evet, vazgeçmekten biraz futbolcular bir başka oluyor. Beşiktaş o iki gol attı.
Koş koş.
iki sıfır. Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha bir. Kafa geliyor. Top çıkıyor.
Hadi siktir lan.
Osayi Samuel güzel uzaklaştırdı.
Svensson. Gedson.
İşini güvenceye almak istiyor.
Şimdi Svensson.
Taç kullanacaklar. Yakınında rakip yok.
Şimdi
Top dışarıda. Bir taç daha.
İsmail Yüksek.
Müthiş Fred.
Fred.
Daha iyisini yapabilirdi. Topu uzattılar. Ondan daha iyisini bekliyordum.
Hayır.
Topa doğru yarış bitirebilecek mi?
Ayaksız İrfan.
Çabasını karşılığını aldı.
İrfan ayaksızsın.
İrfan Can Kahveci çok da kötü oynadı diye açıkçası.
Ne? Yine ık. Ik. Hadi hocam ama.
Top yüksekten İrfan.
Ön Nasır Hava Yolları.
Göz korkutan bir deneme. Kendini epey ölçütledi ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Ön Nasır'ı tıraş olmuş. Paulista. Paulista tekte pas.
Svensson.
Sven. Svensson. Şimdi Rashica.
İsmail Yüksek. Fred. İlk devreyi tamamlıyoruz.
iki sıfır yeniyor Beşiktaş.
Düdük geldi. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat? Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda Daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler. Adeta zamanı doksan dakikalığına durduran nefes kesen bir ezeli rekabet. Şu ana kadar hakemlere çok iş düştü.
Şimdi çalım attı.
Bundan sonrasında da işleri şu an
Verdi. João Mario. João Mario.
İsmail Yüksek, Levent Mercan, Szymański.
Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Gedson. Gedson.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Şimdi.
Szymański.
Hayır hocam.
Topa ilk kim yetişecek?
Hayır ya. Öf.
Müdahale hiç gecikmedi. Fred. Ağır baskı meyvelerini verdi. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık bunu markajı aldılar.
Oy Rashica ne yaptı? Rafa bitir onu Rafa. Ne yaptın Rafa sen?
Evet, bulamadı.
Değişikliklere gidelim. Hem aga alacağımız adam yok ki ya. Oğlum Beşiktaş bu ne ya? Vallahi bu ne? Aga alacağınız adam yok ki. Necip Uysal'ı alacağım yani. Gedson'un elini defansı değiştirmiyor. Sağ kanat yok mu ya? Of Beşiktaş of. Aga bu forvet değil miydi? Oğlum şu elde sağ kanat yok ki. Beşiktaş'ın sağ kanatı yok. Tamam da doksan dakika duracak adam. Vallahi benim yapabileceğim bir şey yok. Almamışlar.
Beşiktaş hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Rafa Silva, Ernest Muçi.
Levent Mercan. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Ve pasa müdahale geldi.
Ya.
Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi. Doğru hamleyi yapmasına rağmen görünmediği için mücadele epey sıkılan arkadaşından özür dileyişi.
Hadi hocam Muçi. Muçi çok yavaşsın. Yapma be Muçi.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Hocam yapmayın.
Vurmayı başardı.
Szymański. Sen yürüyene kadar var ya.
Szymański güzel bir boşluk yakaladı.
Hocam.
Güzel sıçradı.
Mert. Masuaku. Rakibini geçti. Masuaku. Masa ben seni
Güzel deneme ama başarılı olamadı. Semih Kılıçsoy.
Semih. Semih ne yaptı Semih?
Yeteneklerini sergileme
Semih. Semih. Rakiplerini yatırıyor Semih. Hocam.
ve bitirdi.
Bitti.
Düdük sonrası galibiyeti kutlamayı da
Kazanan Beşiktaş.
yetenek ve çabayla kazanılmış bir galibiyet. Takımdaki herkes için bir başarı.
İstatik, istatistikleri de göstereceğim.
Son düdük geldi. En oyun senin için hangisi diye sorsam, Beşiktaş bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi.
Maçın oyuncusu Immobile.
Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar.
Gösterelim.
Karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler. Bence oldukça hak edilmiş bir sonuçtu.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek.
Bu kadar da videomuz. Bye.
Taraftarlar stat'tan